Üslü sayılar özellikler üç. Sevgili gençler, özelliklerimizin on birincisi m eşit değildir n olmak üzere a üzeri m üzeri n eşit değildir a üzeri n üzeri m'dir. Bir örnek diyelim on birinci özelliğimizi. Örneğin iki üzeri üç üzeri iki eşit midir? iki üzeri iki üzeri üçe. Burada yapılırken önce üsler iki üzeri dokuz eşit değildir iki üzeri sekizedir. Dolayısıyla eşitsizlik söz konusu. on iki. A üzeri n eşittir bir ise a eşittir birdir. N eleman r ise n eşittir sıfırdır. A eşit değil sıfır ise a eşit eksi bir, n çift ise. Yani bunu da örnekleyelim. X üzeri n eşittir bir durumu söz konusu ise olduğuna göre renkli kalem alıyorum gençler. Çünkü üç durum var burada anlattığına göre. Birinci durumumuz neymiş? X eşittir bir olabilir bu durumda. İkinci özelliğimiz n eşittir sıfır olabilir. Fakat bu durumdaki özellik şart nedir? X eşit değil sıfır olacak. Neden? Çünkü sıfır üzeri sıfırı belirsiz olarak söylemiştik özelliklerde. Peki bir özelliğimiz daha var. Bir durumumuz daha var diyelim. X eşittir eksi bir olabilir gençler. Fakat bunun da şartı var. N çift olacak. on üçüncü özelliğimiz A, B ve C gibi ifadelerde birbirleri türünden değer bulmak için asal çarpanlara ayırma yapılabilir gençler. Yani on üçüncü şu boşluğa yapalım. iki üzeri x'e m ve üç üzeri x'e n diyelim olmak üzere. on sekiz üzeri x'in m ve n türünden Değeri nedir? Gençler, anlatılan özelliğe göre dikkat edecek olursak asal çarpanlara ayıralım. on sekizin asal çarpanlarına ayırdığımız zaman ikiye böl dokuz, üçe böl üç, üçe böl bir gelecek. Yani on sekizin ne olduğunu görüyorum ben. iki çarpı üç üzeri iki. Yazıyorum şimdi. iki çarpı üç üzeri ikinin x'inci kuvvetini soruyor bana. Hatırlayın üslü sayılarda bu hem iki üzeri x'tir hem de üç üzeri x'in karesi anlamı ifade eder. Yukarıdaki ifadeleri artık yerine yazıyorum verilenleri. Neydi iki üzeri x? M idi. M çarpı üç üzeri x de neydi? N kare olarak bulunur gençler. Olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş sevgili gençler. Hatırlayın özelliklerimizde. Birinci özelliğimiz bir diyelim buna. Bunu renkli kalemle yazalım. X eksi iki bir olabilir. Burada x eşittir üçtür. İkinci, ikinci durum ne olacak? İkinci durum x artı beş eşittir sıfır olabilir. Burada da x eşittir eksi beş. Yalnız burada dikkat edeceğiniz nokta şu olsun. X'e eksi beş koyduğu zaman tabanı kesinlikle sıfır yapmamalı. Çünkü neydi hatırlayın? sıfır üzeri sıfır belirsiz olacağı için bu yapmıyor. Burada x eşittir eksi beş sağlıyor. Sıkıntı yok. Üçüncü özelliğimiz, yani üçüncü durumumuzda o zaman ne olmak zorunda? X eksi iki eşittir eksi bir durumu söz konusu olabilir. Buradan da x eşittir gençler. Ne olacak? X eşittir eksi iki eşittir eksi birden bir olacak. Burada dikkat edeceğimiz nokta neydi? X eşittir bir bulduk ya, bunu üstteki ifadeyi yerine koyduğunuz zaman için çift olmalı. Yani x artı beş eşittir bir artı beşten altı eleman çift. Doğru. Çift olmadığı zaman çünkü eksi bir demiştiniz. Negatif çıkabilir sonuç. Gençler bu durumda neler olabilir? O zaman bakalım şimdi bu durumda. Yine renklendik, kalemimizi renklendirelim. üç eksi beş artı birden eksi bir sonucuna ulaşırız. Olduğuna göre bin sekiz yüz üzeri x'in A, B ve C türünden değerini bulalım. Sevgili gençler, bin sekiz yüzü asal çarpanlara ayırdığımız zaman bin sekiz yüzü asal çarpanlara ayıralım. ikiye böl dokuz yüz, ikiye böl dört yüz elli, ikiye böl iki yüz yirmi beş, üçe böl yetmiş beş, üçe böl yirmi beş, beşe böl beş ve beşe böl bir. Yani bin sekiz yüzü bulmuş olduk. Özelliklerde bunu yapıyor idik. ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi.
Şimdi burada bin sekiz yüz üzeri x'i sorduğu için bana iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri ikinin x'inci kuvvetini sormuş oluyor. Eşittir iki üzeri x'in kübü çarpı üç üzeri x'in karesi çarpı beş üzeri x'in karesi olarak bunu ayrıştırma şansına sahibiz. Burada gençler yerine koyuyorum şimdi. Bakıyorum iki üzeri x ne vermişler bize soruda? C vermişler. C küp çarpı üç üzeri x'e ne vermişler? A vermişler. A kare çarpı beş üzeri x'e B vermişler. B kare. Bunu düzenleyebilirsiniz. C çarpı A kare çarpı B kare çarpı C kare olarak yazma şansına sahibiz. Bu da eşittir C çarpı A çarpı B çarpı C'nin karesi olur. İfadesinin değeri kaçtır diyor sevgili gençler. Burada dikkat edecek olursak e, tabanlar eşit olan üslü ifadeler çarpma yapılırken üsler toplanırdı. Yani üç üzeri iki artı üç artı dört bölü. Aşağıya dikkat edecek olursanız burada üç tane üç üzeri dört var. üç çarpı üç üzeri dört. Yukarısı üç üzeri dört yedi dokuz bölü aşağısı da üç üzeri beşten. Bölme işleminde üstler çıkarılır idi. Üstü üç üzeri dokuz eksi beş. Buradan da üç üzeri dört olur. üç üzeri dördün de seksen bir olduğunu biliyoruz sevgili gençler. Olduğuna göre iki üzeri bir eksi iki m ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi burada dikkat edecek olursak iki üzeri m'yi bir bölü beş olarak zaten vermiş. Biz ona uygun olarak aşağıdakini düzenleyelim. iki üzeri bir eksi iki m eşittir iki üzeri bir çarpı iki üzeri eksi iki m olarak ayrıştırabiliriz. Bu da iki üzeri bir ikidir çarpı. Şunu iki üzeri m'in eksi ikinci kuvveti olarak yazarız. Çünkü hatırlayın çarpma durumuna dönüyor idi. Eşittir iki çarpı iki üzeri m'i bir bölü beş vermişler bize. bir bölü beş üzeri eksi iki eşittir. Buradan sonra renklendirelim. iki çarpı bu neydi bir bölü beş üzeri eksi iki? beş bölü birin ikinci kuvvet demekti. iki çarpı beşin karesinden sevgili gençler iki çarpı yirmi beş eşittir elli sonucuna ulaşırız.